Herkese merhabalar arkadaşlar. Aliye Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün sizler için Didim Hisar Mahallesi'ne geldik. Hisar Mahallesi'nde toplamda 60 adet daireden oluşan havuzlu, güvenlikli, kameralı olan bir sitedeki 1+1 full eşyalı olan dairenin tanıtımını yapacağız arkadaşlar sizlere. Öncelikle şöyle bir genel görüntüsüne bakalım. Gerçekten güzel, geniş, kullanışlı bir havuz alanımız var. Güvenliğimiz mevcut. Burada oturma yerlerimiz mevcut. Yavaş yavaş isterseniz daireye doğru geçelim. Hemen havuz cepheli olan bir dairemiz zaten. Full eşyalı bir şekilde satılık. Havuz alanlarının yan taraflarında böyle halılar koymuşlar ki insanlar kayıp düşmesin diye arkadaşlar. Sitenin peyzaj bakımları yapılmaktadır. Havuz bakımları yapılmaktadır. Görevli olan bir arkadaşımız var burada. O tüm bakımlarını burada yapıyor arkadaşlar. Burada da güzel bir çocuk havuzumuz var. Ekstra buradan merdivenle havuz alanına giriş kısmımız var. Bir de bu taraftan inceleyelim. Dairemiz de zaten hemen burada havuz cephelidir. Burada bir tane de duş alanımız var. Ağaç altı oturabileceğiniz burada bir bank alanımız var. Sıcak suyu da geliyor. Sıcak suyumuz da geliyormuş arkadaşlar. Onun da bilgisini aldık. Şuraya bir geçelim. Şuraya bir geçelim. Şuradan bir de böyle bir genel görüntüsüne bakalım. İki tane farklı farklı girişlerimiz var. Hemen ana yola zaten çok yakın bir konumdayız. Liman yolunun hemen 150-200 metre alt tarafındayız arkadaşlar. Dairemiz burası. Balkon alanımız burası. İçerisi de 1+1 açık mutfak eşyalı bir dairedir. Satış rakamımız 1.390.000 TL'dir arkadaşlar. Pazarlığımız da mevcuttur. Şimdi dairenin içinde tekrardan buluşalım. Evet arkadaşlar, dairenin içine girecektim ama burayı da göstermek istedim. Şu tarafa doğru bir gösterelim yavaştan. Giriş alanımız orası. Oradan giriş yapıyoruz. Bu yol en yakın olan yoldur arkadaşlar. Dairemize giden görüyorsunuz çiçekler, güller hepsi açmış durumda. Gayet bakımları yapılıyor. Çimler biçiliyor. Çam ağaçları budanıyor. Bakın güvenlik kameraları sitenin her yerinde mevcut. Kameralarla izlenmekte. Bir de ekstradan şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Burası sitenin görmüş olduğunuz binanın tamamen altı bir depo. Herkesin kendine ait bir depo alanı var. Burada deponun düzenlemesi de var zaten. Kendinize ait bir yeriniz var. Ekstra ağır olan malzemelerinizi, ekstra burada kalacak olan malzemelerinizi depoya indirebiliyorsunuz. Depoda kalabiliyor. Giriş alanımız burası. Bahçe katı. Bir basamakla böyle çıkış alanımız var. Bu balkon alanı tamamen bize ait.
Değil, pardon yanlış söyledim. İki tane kapımız var burada ama yan tarafımızdaki komşuyla beraberiz zaten arkadaşlar. Müstakil gibi düşünebilirsiniz yani. Şimdi dairemize giriş yapalım. Kapımızı bir kapatalım. Şurada arka odadan başlayalım. Şuraya doğru dönelim isterseniz. Kapıyı kapattık. Giriş alanı burası arkadaşlar. Girdiğimiz zaman böyle dikdörtgen şeklinde bir orta alanımız var. Buraya bir vestiyer alanımız sığmış. Hem portmanto hem de vestiyer olarak kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde tek kapaklı iki tane çekmeceli bir vestiyer alanımız var arkadaşlar burada. Burada da yaklaşık 7-8 metrekarelik bir odamız var. İşte çift kişilik yatağımız sığmış. Bir tane klimamız mevcut. Bir tane komodinimiz var. Bir de burada dolabımız var arkadaşlar. Geniş değil, küçük gerçekten. Küçük bir oda yani. Onun bilgisini vereyim sizlere. Burada bir ortak kullanım banyo lavabo alanımız var. Ahşap renkleri kullanılmış çamaşır makinemiz var. Termosifonumuz var. Termosifonumuz da 80'lik arkadaşlar. En büyüklerinden. Haberiniz olsun. Burada şu şekilde oval gelen bir duşa kabin alanımız var. Burada gömme rezervuarlı bir klozetimiz var arkadaşlar. Yerlerimiz tamamen seramik döşeme. Salon alanımız burası. Bir L koltuk koymuşlar buraya. Mor renginde. L şeklinde gelen bir mutfak alanımız var arkadaşlar. Mutfak alanlarımızda mutfak kapaklarımız gerçekten çok temiz. Hem içi hem dışı oldukça güzel, kullanışlı. Sadece mermer biraz eski. Mermeri değiştirebilirsiniz. Tezgah aralarını değiştirebilirsiniz eğer isterseniz. Ama bence gerek yok. Çünkü gayet temiz durumda hepsi. İçinde bardaktan tabağına <laughs> varana kadar her şey var arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Bir adet klimamız burada da mevcut. Televizyonumuz var. Televizyon ünitemiz var. Küçük sehpalarımız var. İşte buzdolabımız var. Bulaşık makinemiz var. Burada ankastre fırın ocağımız mevcut. Hepsini söyleyelim. Çünkü hepsi içinde satılık arkadaşlar. Burada ne görüyorsanız bunlar satılık. Burada ahşap desenli ama ahşap olmayan bir masamız var. Burada yukarıdan baktığımız zaman böyle ahşap gibi gözüküyor. Çok güzel olmuş. Bu sandalyeler falan gayet gerçekten güzel, hoş. Sadece tek sıkıntı burada ortada bir kolon var arkadaşlar. Bu kolon böyle birazcık küçültmüş burayı ama gördüğünüz gibi yani burada balkon alanı bir 4 kişilik masa sığmış. 4 kişilik masada 4 kişi burada oturabilirsiniz. 6 kişi de oturabilirsiniz. Gayet güzel bir şekilde sığmış. İstersen sen oradan geç, şöyle bir havuz alanını tekrardan bir bakalım. Havuzun cephemizi bir görelim. İnsanlar da orada oturuyor zaten. Çok da rahatsızlık vermeyelim.
Bahçe katı arkadaşlar. 4 yıllık bir bina. 4-5 yıllık falan burası. Güzel bir site. 60 tane dairesi var. 60 tane dairede hiç böyle kavga gürültüsü çok fazla yok. Bizim de haberimiz var. Burada insanları görüyorsunuz zaten. Hepsi beraber oturmuşlar. Ortak alanlarda oturuyorlar, sohbet ediyorlar, çay kahvesini içiyorlar. Hepsi bir arada yaşıyorlar arkadaşlar. Çoğunluğu yurt dışı olduğunu söyleyelim. Yaz kış yaşayan hanelerimiz de oldukça fazla olduğunu da söyleyelim arkadaşlar. 1+1 full eşyalı, hiçbir masrafı yok. Evin içerisinde şu anda yapabileceğiniz 1 TL bile bir masraf yok. Sadece keyfi keder. Günlük hayatımızda şu anda moda olan şeyleri yaptırmak isterseniz ancak onları yaptırabilirsiniz ama şöyle bir genel görüntüsüne baktığımız zaman ekstra değişecek, burası hatalı, burası kusurlu diyebileceğimiz hiçbir yer yok. Havuzlu bir site içerisinde mükemmel bir daire. Gerçekten çok büyük daire arayanlar için değil, minimal bir yaşamı sevenler için, havuzu değerli kılanlar için gayet güzel bir daire. Fiyatının da düştüğünü söyleyelim. Fiyatı yüksekti. 1 milyon 390 bin TL'ye düşürdüler. Şu anda bu fiyat üzerinden pazarlığımızda olduğunu söyleyelim arkadaşlar sizlere. Evet, dairemiz 1 milyon 390 bin TL'den alıcısını beklemektedir. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlar. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmazsanız çok seviniriz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.